Kocaeli'de parfüm deposunda çıkan yangında 6 kişi hayatını kaybetmişti. Cenazeler son yolculuğuna uğurlanıyor. Sinan Ağaca orada, son notları alacağız Sinan.
Kardeşlerimizi ahiret yolculuğuna çıkaracağız.
Tunç Arslanalp hayatının baharındalardı.
Biz de o yolun yolcularıyız.
Hayalleri vardı, umutları vardı.
Rabbim bu şuuru hepimize ihsan eylesin.
Ancak ne yazık ki dün yaşanan yangında 6 kadın hayatını kaybetti.
Kardeşlerimiz hükmen şehittir.
Şimdi onlara son görevler yapılıyor.
Rabbim bu hükmen şehit olan kardeşlerimizi ailelerine şefaatçi kılsın.
Onlar aslında belki de aile bütçelerine bir katkı sağlamak için çalışıyorlardı. Ancak dünkü çıkan yangında 6 kişi hayatını kaybetti.
Ailelerine şefaatçi kılsın.
Esma Dikan, Hanım Gürek, Şengül Yılmaz, Nisa Taşdemir, Tuğba Taşdemir ve Cansu Esatoğlu hayatını kaybetti bu yangında.
Ailelerine şefaatçi kılsın. Ve bu kardeşlerimizin hepsini Hazreti Fatıma annemize komşu eylesin inşallah.
Şimdi öğle namazına mütakip olarak hayatını kaybeden 6 kişinin de cenaze namazları farklı farklı camilerde o cenaze namazları kılınmaya başlandı.
Rabbim ailelerin üzerine ve bizim üzerimize sabır yağdırsın, ayaklarımızı hak yolda sabit eylesin inşallah.
Burada merhum Tuğba Taşdemir'in, Nisa Taşdemir'in ve Cansu Esatoğlu'nun cenazesi olduğunu söyleyelim.
Şimdi inşallah sırasıyla namazı kılacağız.
Onların cenaze namazları şu anda kılınıyor. Nisa Taşdemir 17 yaşındaydı. Tuğba Taşdemir 18 yaşındaydı. Cansu Esatoğlu 16 yaşındaydı.
Kıymetli kardeşlerim, ahiret yolculuğuna çıkan kardeşlerimizin sizden iki isteği var.
Yani onlar daha hayatlarının baharındalardı. Ancak çıkan yangında ne yazık ki o yangında hayatlarını kaybettiler.
Hüsnü şehadet ve hak helalliği. Siz bu kardeşlerimizin dar dünyada mümin ve mümine olduklarına şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim hüsnü şehadetinizi ve hak helalliğinizi dergah izzetinde kabul eylesin, makbul eylesin inşallah.
16, 17 ve 18 yaşındaki 3 akraba için önce Selahattin Eyyubi Camii'nde bir öğle namazı kılındı.
Evet kıymetli cemaatimiz, sırayla inşallah sağdan sola doğru cenaze namazlarını kılacağız. Şu anda merhum Ömer Yalçın abimizin cenaze namazını kılacağız.
Ardından da cenaze namazı buradaki Kayapınar Mezarlığı'nın girişindeki namaz kılma alanında kılınmaya birazdan başlanacak.
Her bir cenaze için ayrıca niyet edeceğiz. Müftü Bey de namazı kıldıracak inşallah. Şöyle niyet ediyoruz. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine.
Ardından da o hayatını kaybeden, hayatının baharında olan 3 gencecik kızın cenazeleri Kayapınar Mezarlığı'na defnedilecek.
Allahu Ekber.
Şimdi ise cenaze namazına geçildi. Diğer cenazelerden de bahsetmek gerekirse özellikle Esma Diken'in cenaze namazı Mimar Sinan Mahallesi'ndeki Vahdet Camii'nde kılındı.
Allahu Ekber.
Ardından da Orhan Gazi Mezarlığı'na defnedilecek. Şengül Yılmaz'ın cenaze namazı Orhan Gazi Mahallesi'ndeki Çardaktepe Camii'nde kılınıyor. O da yine Kayapınar Mezarlığı'nda defnedilecek.
Allahu Ekber.
Merhum Hanım Gülek'in cenazesi ise Mimar Sinan Mahallesi Eyüp Sultan Camii'nde kılındıktan sonra cenaze namazı akabinde Orhan Gazi Mezarlığı'na defnedilecek. Burada tabii ki yürütülen bir soruşturma var. 3 kişi gözaltına alınmıştı.
Allahu Ekber.
O soruşturmanın ve yangının çıktığı fabrikadaki incelemelerin yapıldığını da bir kez daha belirtelim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Şu anda cenaze namazı bir kişi için kılındı.
İkinci cenaze namazına geçiyoruz.
O şu anda yangında hayatını kaybeden Cansu Esetoğlu için cenaze namazı kılınıyor.
Cansu Esetoğlu kızımız, bacımız için, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyiti için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Yapılan bir açıklama vardı. Çalışma ve Bakanlığı tarafından SGK Kocaeli İl Müdürü, SGK Kocaeli İl Müdürü Yardımcısı, Gebze Sosyal Güvenlik Merkez Müdürü, Çalışma ve İş Kurumu Kocaeli İl Müdürü, İşkur Dilova Hizmet Merkezi Müdürü, İşkur Cimer'den sorumlu Şube Müdürü ve bir personelin açığa alındığı da söylenmişti.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Yani toplamda 7 kişi açığa alınmıştı. 3 kişi gözaltına alınmıştı. Burada tabii ki soruşturma bir yandan devam ederken ailelerin büyük bir acısı var. Onlar gözyaşları içerisinde evlatlarına, annelerine veda ediyorlar.
Allahu Ekber.
Toplamda 6 kişi hayatını kaybetmişti.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Şimdi ise 16, 17, 18 yaşındaki 3 akrabanın cenaze namazları kılınıyor.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ardından da Kayapınar Mezarlığı'nda o 3 isim mezara defnedilecek.
Bir diğer cenaze namazı için niyet ediyoruz. Tuğba Taşdemir kızımız için, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyiti için dua.
Buradan tabii ki biz de hem Türkiye'nin hem de ailesinin başı sağ olsun diyerek sözü merkeze bırakalım.